Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.